Evet arkadaşlar, bugün çok önemli bir soru tipiyle daha karşınızdayım. Birinci sorumuzla başlıyorum. 3145 sayısının rakamlarının yer değiştirmesiyle elde edilen 4 basamaklı sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında 3145 sayısı baştan kaçıncı sayı olur? Değerli arkadaşlar, önce şuna bakalım. En küçük rakamımız 1, sonra 3, sonra 4 ve sonra 5 olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Peki biz kaç basamaklı sayılar yazacağız arkadaşlar? 4 basamaklı sayılar. Tamam. Arkadaşlar 4 basamaklı sayılar yazdığımız zaman olay şu. Bakın. Önce başa 1 gelenleri yazalım. Evet. Başa 1 gelenler. Buraya bir sayı geldiyse arkadaşlar geriye şu 4 sayıdan birini buraya yazdıysam, biri buraya yazdıysam evet geriye 3 tanesinden buraya biri gelir. Bu 4 sayıdan birini buraya, birini buraya yazdıysam geriye 2 rakam kalır. 2 rakamdan biri buraya gelir. Arkadaşlar birini buraya, birini buraya, birini buraya yazdığımda geriye bir rakam kalır. Onu da buraya yazdım. Yani çarptığımda arkadaşlar 1 ile başlayan 6 tane sayı yazabiliriz. Hocam bunlar hangileri diyebilirsiniz. Mesela 1, 3, 4, 5, 1, 3, 54. Şimdi 3 ile başladık. Bir de 4 ile başlayalım. 1, 4, 35. Evet 1, 4, 53 yazayım. 4 ile başlayanları da bitirdik. Şimdi 5'e gelelim arkadaşlar. 1, 5, 3, 4, 1, 5, evet 43. Değerli arkadaşlar 1543. Gördüğünüz gibi 1 ile başlayan arkadaşlar kaç tane sayımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada da aynısını söyledik. Peki bizde neyi soruyor? 3 ile başlayanlar. Buradaki evet küçük rakam kaç? 1. Daha sonra kaç? 3. Peki 3 ile başlayanları bulalım. 3 ile başlarsak 1, 4, 5. 3 ile başlayan en küçük sayımız 3145 arkadaşlar. Peki bu başta 1. 2. 3. 4. 5. 6. O zaman bu sayımız başta kaçıncı sayı oldu? 7. sayı olmuş oldu. Yani sorumuzun cevabı ne olacak arkadaşlar? Baştan kaçıncıymış? 7. sayı olmuş oldu. Çünkü evet 4 basamaklı 3 ile başlayan en küçük sayı 3145. Bize zaten 3145. sayıyı soruyor. 1 ile başlayanlar bittikten sonra mecburen 3 ile başlayanlar gelecek. En küçük de bu olduğuna göre 6 tane sayımız vardı ve bu da 7. sayı olmuş oldu arkadaşlar. Kısaca 3, 1, 45 yazalım. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. sayı olmuş oldu. Bu soruyu ne yapıyorum arkadaşlar? Geçiyorum, bir başka soruyla devam edelim.
Evet, kümesinin elemanları birer kez kullanılarak yazılabilen 4 basamaklı doğal sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Buna göre 4371. sayısı baştan kaçıncı sıradadır? Devam edelim değerli arkadaşlar. Önce şöyle yapabilirsiniz bakın. 4 basamaklı olduğuna göre şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu 4'e bölelim. Bir kere bu rakamları küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda önce 1 var, sonra 3 var, sonra 4 var, sonra kaç var arkadaşlar? 7 var. Peki o zaman biz 1 ile başlayanlara bir bulalım. 1 ile başlayan, eğer biz 1'i buraya getirdiysek arkadaşlar, geriye buraya kaç sayıdan biri gelir? 3 sayıdan biri gelecek. Peki bir sayının birini buraya yazdık, birini buraya yazdık. Geriye kaç tane rakamımız kaldı? 2 rakamdan biri buraya gelecek. Birini buraya, birini buraya, birini buraya, 3 tane sayı gitti. Geriye bir tane kaldı. Onu da buraya yazdım. Çarparsam kaç oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 6 tane sayımız var. Peki sırada 3 ile başlayanları bir de bulalım. Doğru mu arkadaşlar? 3 ile başlayanlar. 3 ile başlayanlar kimler? Çünkü 1, 3, 4, 7 demiştik. 3 ile başlayanlar buraya bir tane geldi arkadaşlar. Bu 4 rakamdan biri giderse geriye kaç tane kalır? 3. Biri daha gitti. Birini buraya, birini buraya yazdık. 2 tanesi gitti. Geriye 2 sayıdan biri kaldı. Geriye 1 kaldı. Çarparsak 6 arkadaşlar. 1 ile başlayan 6 tane sayımız var. 3 ile başlayan 6 tane sayımız var arkadaşlar. Etti kaç? 12. Peki. Şimdi bize kimi soruyor? 4 ile başlayanları değil mi? 4 ile başlayanları yazalım isterseniz. Neler olabilir arkadaşlar? 4 ile başlayan en küçük sayıyı söyleyin önce. 4, 1, 3, 7. Doğru mu? Peki 4, 1, 73. İkinci sayımız. Peki 1 ile başlayanları bitirdik. Sonra ki küçük sayımız 1'den sonra 3 geliyor. Evet. O zaman 4, 3, 1, 7, 4, 3, 7, 1. Bize neyi soruyor? 4371'i soruyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. 1 ile başlayan 6 sayımız var. 3 ile başlayan 6 sayımız var. Toplamda kaç yaptı arkadaşlar burası? 12 sayımız var. O zaman arkadaşlar bu 13. sayı oldu. Bu 14. sayı olmuş oldu. Bu 15. sayı olmuş oldu. Bu da 16. sayı olmuş oldu. Kaçıncı sıradadır? Sorumuzun cevabı kaç olacak arkadaşlar? 16 olmuş oldu. Hocam 1 ile başlayanları bir yazmak ister misiniz diye sorabilirsiniz. Bakın 1 ile başlayanlar şunlar arkadaşlar. 1, 3, 4, 7, 1, 3, 7, 4. Bu ikisini yer değiştirdim. Şimdi 1, 4, 3, 7, 1, 4, 7, 3. 4 ile başlayanları da bitirdim. Şimdi 1, bakın 3 olanları yazdım. 4 olanları yazdım. Bir de ne yapalım? 7. 1, 7, 3, 4, 1, 7, evet 4, 3. Gördüğünüz gibi 1 ile başlayan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayı var. 3 ile başlayanları da arkadaşlar siz şöyle yapabilirsiniz. 3, 1, değil mi? Bak 3, 1, 4, 7, 3, 1, 7, 4. Sonra 4 ile başlayanları 3 söyleyin. 4, 3, 4, 1, 7, 3, 4, 7, 1. Sonra 3, 7 ile başlayanları bulalım. 3, 7, evet 1, 4, 3, 7, 4, 1. Gördüğünüz gibi 6 tane burada, 6 tane burada etti. 12 sayı, 13. 14. 15. 16. sayı olmuş oldu arkadaşlar. Bu soruyu da ne yapıyorum? Geçiyorum. Bir sonraki soruyla devam ediyorum. Evet, sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 12.345 sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek oluşturulan 120 tane sayı küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Buna göre 34.215 sayısı baştan kaçıncı sayıdır? Arkadaşlar 5 sayı kendi arasında 5 faktöriyel şekilde sıralanır. Biliyorsunuz 5, 4, 3, 2, 1. Bu da kaç yapar? 120 yapar. Gerçekten söylediği doğru arkadaşlar. 5 sayı kendi arasında 5 faktöriyel şekilde ne yapılır? Sıralanır ve doğru cevabımız 120. Peki arkadaşlar bu rakamları küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda 1, 2, 3, 4, 5 değil mi? Küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda bunlar evet 1, 2, 3, 4, 5 dedik. Güzel. Peki önce arkadaşlar ne yapalım? Kaç basamaklı olacak? 5 basamaklı. Hadi 5 basamaklı. Şöyle bir şey yapalım. Şurası 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane daha yapalım arkadaşlar bunun gibi. Değil mi? Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Güzel. Peki 1 ile başlayan kaç tane sayı var? 1 ile başlayan. Eğer 1'i buraya getireceksem gördüğünüz gibi geriye 4 sayı kalıyor. 4, 3, 2, 1 diyebilirsiniz. Eğer buraya 2 gelirse arkadaşlar buraya bir sayı getirmiş oldum. 2'yi buraya getirsem geriye 1, 2, 3, 4 sayı kaldı. 4 sayıdan biri gelecek. İkisi gitti, geriye 3 sayıdan biri buraya gelecek. 3 tane birini buraya, birini buraya, birini buraya yazarsam 3 sayı gitmiş olur. Geriye 2 sayı kalır. Evet, 4 sayı yerleştirirsem geriye 1 sayı kalmış oldu. Arkadaşlar bunları çarparsam 6, 24 yapmış olur. Bunların çarpımı da 24. Ne demek? 1 ile başlayan 24 tane sayı yazabilirim. 5 basamaklı. 2 ile başlayan da 24 tane sayı ne yapabilirim? Yazabilirim. Gördüğünüz gibi kümemizin elemanları bunlar olduğuna göre arkadaşlar 2'yi siz buraya getirirseniz geriye kaç rakamınız kalır? 4. O zaman 4 sayıdan biri buraya gelir. Önceden biri buraya yazdığınız için şu 4 sayıdan birini buraya getirdiğinize göre ikisi giderse geriye 3 kalır. Biri daha giderse 2 kalır. 4'ünü yerleştirirseniz geriye 1 kaldı. Ne yaptınız arkadaşlar? Görmüş oldunuz. Peki güzel. Devam ediyorum arkadaşlar. 1 ile başlayanlar 2, 1. Ama şimdi bize 3400 215 değil mi? 34.215 sayısının başta kaçıncı sayı olduğunu soruyor. Yani kısaca şurası 4 olanlara bir de bakalım.
Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Yine 1, 2, 3, 4, 5 yapmış oldum arkadaşlar. 3 ile başlayan. Buraya 3 gelsin. Tamam, çok güzel. Buraya da 4 gelsin arkadaşlar. Güzel. Peki 3'ü buraya, 4'ü buraya getirirsem 2 tane gitti. Geriye kaç kaldı? 3, 2, 1. Böyle 6 sayı yazabilirim. Peki değerli arkadaşlar, eğer buraya şey gelirse, pardon, 3 buraya 1 getireyim önce, pardon. Sonra arkadaşlar şöyle bir kutucuk daha yapıyorum değerli arkadaşlar. Tamam. Peki 3 buraya kaç gelsin? 2 gelsin. Buraya 3, buraya 2 gelsin. Bir tanesini buraya, birini buraya yerleştirdim arkadaşlar. 2 tanesi giderse geriye 3 tane. 3'ü giderse 2 ve 1, böylece 6 sayı da buraya geldi. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? Kısa öz. 1 ile başlayan 24 sayım var. 2 ile başlayan 24 sayım var. 3 ile başlayıp burası 1 olanlar arkadaşlar. Evet, 1 ile, yani birler, onlar, yüzler, binler basamağı 1 olanlar arkadaşlar 6 tane. Evet, burası 3. Buradaki sayıda 2 olursa gördüğünüz gibi 6 tane sayıda böyle yazarız. Topladığımız zaman değerli arkadaşlar 48, 12 daha kaç yaptı? 60 tane sayı burada var. Peki şimdi 3, bakın 3, 4, 1, 2, 5, 3, 4, 1, 5, 2, 3, 4, 2, 1, 5. Şimdi arkadaşlar bak 3 ile başlayıp burası da 4 olan sayılara bakalım. Çünkü bak 3, 1 kullandım, 2'yi kullandım. 3 zaten burada kullanıyor. O zaman buraya kaç gelenler? 4 ile gelenlerle başlayalım. Arkadaşlar burası 4 olacaksa en küçük sayı, ondan sonra 1, 2, 5. Bunların yerlerini değiştirdim gördüğünüz gibi arkadaşlar. 5'te 2 yer değiştirdim. Sonra bu 2'yi buraya getirdim, 1'i buraya getirdim. 3400, 215. Zaten bu sayı soruluyor. Burada 60 tane sayı var. Bu 61. sayı oluyor. Bu 62. sayı oluyor. Bu da 63. sayı olmuş oldu. Bir daha düzenleyelim değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1 ile başlayanlar, 2 ile başlayanlar, 3 ile başlayanlar ama birler, onlar, yüzler, binler basamağı 1 olanlar, binler basamağı 2 olanları da yazmış oldum. Toplamca 60 sayı olmuş oldu. Daha sonra arkadaşlar evet gördüğünüz gibi 3 olacak başlangıç sayısı. Daha sonra birler, onlar, yüzler, binler basamağı 4 olanlarla devam ediyorum. Burası binler basamağı 4 olan en küçük sayımız 34.125. Sonra 34.152 olur. Sonraki sayımız da 34.215 olur. Zaten o sayıyı soruyor. Bu da kaçıncı sayı olmuş oldu arkadaşlar? 63. sayımız oldu ve bu soruyu da ne yapıyorum? Geçiyorum. Evet, bir sonraki sorumuz şu şekilde değerli arkadaşlar.
Kümesin elemanları kullanılarak rakamları farklı 4 basamak doğal sayılar yazılıp küçükten büyüğe doğru sıralanır. Buna göre 2541 sayısı baştan kaçıncı sıradadır? Yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Evet, şöyle yapıyorum değerli arkadaşlar. Tamam, güzel. Başa bir gelenler. Eğer buraya 1 gelecekse arkadaşlar, biri buraya getirdim. Geriye 1, 2, 3, 4, 5 sayıdan biri buraya gelir. Birini buraya, birini buraya yazarsam iki tanesi giderse geriye 4 sayı gelir. Evet arkadaşlar, birini buraya, birini buraya, birini buraya yazarsam 3 sayı gitmiş oldu. Geriye kaç tane kaldı? 3. Çarparsam 60 tane sayı. Yani 1 ile başlayan 60 tane sayımız var arkadaşlar. Daha sonra devam ediyorum değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu defa 2 ile başlayanlara bakalım arkadaşlar. 2 ile başlayanlar buraya 1. Evet, 2 buraya yazarsam bir tanesi gitmiş olur. Gördüğünüz gibi geriye kaç tane kalır? 5 tane sayı kalmış olur. Birini buraya, birini buraya yazarsam ikisi gider, geriye 4 tane sayı kalır. Birini buraya, birini buraya, birini buraya yazarsam arkadaşlar 3 tane sayı gider. Geriye kaç tane kaldı? 3. Çarparsam 60. Yani arkadaşlar 1 ile başlayan ve 2 ile başlayan tüm sayıların toplamı kaç tane arkadaşlar? 120. Şimdi bakın 2 ile başlayan en büyük sayımız 2500. Evet arkadaşlar 43'tür. Yani bu 120. sayı olmuş olur o zaman. Bakın 1 ile başlayan sayılarımız var. 2 ile başlayan sayılarımız var. 2 ile başlayan en büyük sayı, bakın en küçük demiyorum. En büyük sayı 120. En büyük sayı kaçıncı sırada olur? O zaman 120. sırada olur. Neden? 1 ile başlayan 60 tane, 2 ile başlayan 60 tane. Toplamda arkadaşlar evet 120 sayı var. Şimdi 3 ile başlayanlara gerek yok, onu bulmayacağım arkadaşlar. Ama burada şunu söylüyorum. 2 ile başlayan en büyük sayı 2543 olduğuna göre demek ki 120. sayı bu. Peki hocam 2541, o zaman bu da 119. sayıdır arkadaşlar. Çünkü bundan bir önceki sayı küçükten büyüğe doğru sıralandığına göre arkadaşlar 2541. sayı baştan 119. sayıdır. Bunu da ne yapıyorum arkadaşlar? Geçiyorum. Evet, bir başka soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Elma sözcüğünün harflerin yerleri değiştirilerek 120 tane sözcük oluşturuluyor. Bu sözcükler alfabetik sıraya dizildiğinde başta 49. sözcük hangisidir diye bize sorulmuş arkadaşlar. Peki biz bunları alfabetik sıraya göre sıralarsak önce A geldiğini biliyorsunuz. Sonra E gelir arkadaşlar. L, M ve S'dir arkadaşlar. Alfabetik göre sıralarsak elmas sözcüğünün harflerini, evet arkadaşlar alfabetik sıraya göre Sıraladığımızda önce A, sonra E, L, M, S olur. Çok güzel. Peki arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 harfli. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. 5 harfli bir şey çiziyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 arkadaşlar. İsterseniz bunun gibi bir tane daha çizmek isterim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bak şimdi. Buraya A gelenler değil mi? A'yı buraya gelelim. A'yı buraya alalım. A buraya gelirse geriye 4 harfimiz kalır. 4 harften biri buraya gelir. Biri buraya, biri buraya geldiği için geriye 3 harften biri buraya gelecek. 2, 1. Ve bunları çarptığımda da arkadaşlar 24 tane sayı olur. Yani A harfiyle başlayan kelimeler yani sözcüklerin sayısı 24. Peki E ile başlayanları yazalım. Eğer E başa gelecekse buraya bir tane geldi. E gitti, geriye kaç harfimiz var? 4 harfimiz var. Birini buraya, birini buraya yazdım. 2 tanesi giderse geriye 3 tane. Birini buraya, birini buraya, birini buraya yazarsam 3 tanesi gitti. 2 ve 1. Bunlar da 24 tane. Gördüğünüz gibi arkadaşlar A ile başlayan 24 harfi neyimiz var? Kelimemiz var. E ile başlayan da 24 kelimemiz var arkadaşlar. Peki arkadaşlar bize kimi soruyor? 49. O zaman 24, 24 zaten kaç yapar arkadaşlar? 48 yapar. Bundan sonra gelen sayı kimle başlayacak? A ile başlayanları yazdık. E ile başlayanları yazdık. Ondan sonra gelen ne ile başlayacak? L ile. L ile başlayan alfabetik sıraya göre sıraladığımızda da önce L'yi yazdıysam sonra kimi yazacağım? A, E, M, S. O zaman bu sayıda 49. evet kelime olmuş olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 24, 24 daha 48. Geriye kalan ne ile başlayacak? L ile başlayacak. L ile başlayıp sıraladığımızda önce A, E, M, S gelmiş olacak. Evet arkadaşlar 49. sözcüğümüz neymiş? Şuradaki yazılan sözcükmüş. Evet, bunu da ne yaptım arkadaşlar? Söylemiş olduğum bir başka soruyla devam ediyorum. Evet değerli arkadaşlar, Fatih kelimesinin harfleri yer değiştirilerek yazılabilecek anlamlı veya anlamsız 5 harfli kelimeler alfabetik sıraya göre diziliyor. Buna göre Fatih kelimesi kaçıncı sıradadır? Arkadaşlar yine ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5. Evet, kutucuk çizdim arkadaşlar. Önce A ile başlayanları yazalım. Eğer A buraya gelecekse neden? Çünkü bunları sıraladığımızda önce A sonra F değil mi arkadaşlar? H, I, T. Gördüğünüz gibi alfabetik sırada önce A gelir, sonra F, sonra H, sonra I, sonra T gelir arkadaşlar. Sıralaması bunların böyle.
Peki bize Fatih'i sorduğuna göre önce A ile başlayanları bir bulalım. A eğer başa A gelecekse bir tanesini yazdık. A gittiyse arkadaşlar görüyorsunuz geriye 4 harf kaldı. Ve birini buraya birini buraya yazarsam ikisi gitti, geriye 3 harf kaldı. Birini buraya birini buraya birini buraya 3 harf gitti, geriye 2 tane ve bir tane arkadaşlar 6, 24. Evet arkadaşlar, A ile başlayan 24 kelimemiz var. Peki sonra neyle başlar bundan sonra bitenler? Evet, A ile başlayanlar bitti. F ile başlayacak. Tamam. F ile başlayanlar hangileri arkadaşlar? Sıralayalım. F, A, değil mi? H, I, T. Bakın F ile başlayan alfabetik sıraya göre sıralayacak olursak F'den sonra evet A ile başladık. H, I, T. Sonra F, A, H yine dursun. Bu ikisi yer değiştirsin arkadaşlar. Tamam. Sonra F, A. Bu defa neyi alalım arkadaşlar? H'yi aldık bu üçüncü sıra. Şimdi İ'yi alalım bu üçüncü sıra. İ'yi alırsak buraya H, T yazacağız. Yine F, A, I, H ile T'yi yer değiştirelim. T, H olmuş oldu arkadaşlar. Evet, buraya H ile başlayanlar, I ile başlayanlar. Şimdi T ile başlayanları yazalım arkadaşlar. F, A, değil mi? Çünkü evet T ne yazacağız? H, I yazarız. Sonra F, A, T, I, H olur arkadaşlar. Güzel. O zaman bu 24 tane harf vardı burada. Kelime vardı pardon. 24 tane kelimemiz vardı. O zaman bu 25. kelime. Bu da 26. kelime. Bu 27. kelime olur. Bu da 28. kelime. 29. kelime ve bu da arkadaşlar 30. kelime oldu Fatih. Evet, ne yaptık? Önce bir daha düşünelim arkadaşlar. Önce buranın harflerini sıraladığımızda alfabetik sıraya göre önce A, F, H, I, T gelir. A ile başlayan kolay 24 tane harf, 24 tane kelime olduğunu gördük, değil mi? Çünkü A'yı buraya getirsek geriye 4 harfimiz kalır. O 4 taneden biri buraya, buraya 3 taneden biri, 2 taneden biri, bir taneden biri. Onu anladınız. 24. Çok güzel. Peki şimdi F ile başlayanlar. F ile başlayalım ama F'yi buraya alırsam sonra gelen harf hangisi olacak? A olması gerekir. Önce 3. sırada kim var? H. H'yi yazdım buraya arkadaşlar. Bunları sıralayacağım. Önce I sonra T. Bunları yer değiştirebilir T'yi. Sonra arkadaşlar H bitti. Buraya H'yi yazdıktan sonraki sıra i'de F, A, I, H, T, F, A, I, T, H. Bunları yer değiştirdim. Şimdi 3. sırada ne var arkadaşlar? F'yi aldık, A'yı aldık. T gelsin buraya. Sonra H, I, sonra F, A, T, I, H. Fatih'i soruyordu. O da baştan 30. evet kelime olmuş oldu arkadaşlar. Sorumuzun cevabı 30. olacak. Hepinize başarılar dilerim.